Biraz daha hafif abi buralar.
Edinilen bilgiye göre Mesut K. idaresindeki 34 FA 1178 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak bariyerlere çarpıp orta refüje takla attı. Kazada araç sürücüsü Mesut K. ile yanında yolcu olarak bulunan Mustafa K. yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Takla atan araç vinç yardımıyla bulunduğu yerden kurtarıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.